Hocam laik eğitim sistemi çocuklarımızın dinini zedeliyor mu? Maalesef iki yüzlü yetiştiriyor çocuklarımızı. İhsan Süreyya Sırma benim hocam olur. Fransa'da doktora yaptığı sırada yaşadığı bir olayı anlattı. Dedi ki Fransız bir hoca, profesör ve hanımı Müslüman oluyorlar. Çocuklarına evde İslam'ı öğretiyorlar. Çocuk okula gidince okuldaki anlatılanlarla evdeki öğrendikleri birbiriyle çelişiyor. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu çözümleme noktasında çocuğun aklı tam gelişmediği için, doneler tam yerine oturmadığı için çocuk zorluk yaşıyor. Ta ki gerçek doğru İslam'ı öğrendiği zamana kadar. O zaman anlıyor ki okuldaki anlatılanlar pazarya, hikaye. Siz demokrasinin size önerdiği hangi şeyin dünya üzerinde gerçek olduğunu iddia edebilirsiniz? Halkın iktidarı denilir. Halkın seçtiği adamlar halka rağmen iktidar olurlar. İşte temsili demokrasi denilir. Halkın seçtiği insanlar halktan seçilinceye kadar, güven alıncaya kadar konuştuklarıyla seçilip işin başına geldikten sonra konuştukları arasındaki farkı ben çocukluğumdan beri görmüşüm. Siz de görmüşsünüzdür. Milli siyaset belgesi diye bir takım belgelerin insanlara okutturulmak, onaylattırılmak üzere siyaset yaptırıldığı yerlerde halkın düşünceleri o milli siyaset belgesine yansımamışsa, başkaları tarafından o milli siyaset belgeleri oluşturulmuşsa o zaman temsili demokrasi diye bir şey de olmaz. Siyasetçinin birisine vaktin birinde demişler ki ya efendim insanların arasına demiş ya çıktığında biraz dinden imandan bahset demiş ya. Bu insanlar demiş öyle şeyleri istiyorlar sizden. İnşallah diyorum ya demiş. Onun dindarlığı bu kadar yani. Maalesef çocuklarımız bugünkü gelindiği yer itibariyle deist oluyor deniliyor ya. Bunun kökünde laiklik var. İşte çocuklarını aileler şöyle falan deniliyor ya. Aileleri ekmek oduna yakmışsınız. Geçim kaygısına düşürmüşsünüz. Aileyi mi ayakta tutacak? Geçimini mi temin edecek? Çocuğuna mı terbiye verecek? İki arada bir derede kalmış. Çocuğunu gönderip eğitim aldırdığı kurum, orada da çocuğun üzerinden silindir gibi geçilmiş. Allahsızlık, kitapsızlık verilmiş hep. Sonra röportaj yapılıyor. Ya sabah namazı kaç rekat diyor. Ben Müslüman değilim diyor adam. Daha düne kadar %99'u Müslüman denilen bir ülkeydi burası. Ne oldu? Ne oldu yani? Ne değişti? İşte o milli eğitimde izlenen politikalar var ya. Şimdi bir bakan çıkıyor, içerisine birkaç tane dinle ilgili bir şeyler koydu diye yeni müfredatın yer yerinden oynatılıyor. Camilerde cuma günü kadın erkek ilişkileriyle ilgili Allah'ın muradına uygun birkaç cümle serdediliyor. Yobazlar karşı çıkıyor. Vay siz nasıl kadın erkek ilişkilerine karışırsınız? Bu memleketin temel sorunu laiklik. Dinsizliğin kaynağı laiklik.